Selamünaleyküm dostlarım. Ben Türkiye'nin Forrest Gump'ı koşan adam Akın Yeniceli. Aşıklar ve İtler şehrimiz Uşak ilinin Yeşilbanaz ilçesinden, koşan adamın yerinden, gönülden selamlar, sevgiler olsun. Vallahi bugün ilginç bir şey oldu. Artık gelen geçen koşan adamın yerinde herkes Allah razı olsun selam vermeye başladı. Şöyle dedim, bugün bir sayayım. Kaç araç bana korna çalıp geçti. Bir de baktım ki bugün 174 araç korna çaldı akşama kadar. Ya dedim maşallah dedim. Sevilmek çok güzel şey dedim. Sonra dedim ki ah Akın'ım ah dedim. Ah ah koşan adam hayallere daldı. Ah ah koştukça yollarda kaldı. Vallahi bugün tek tek saydım. Aa görüyor musunuz, 175. araç korna çaldı. Benden bu kadar. Daha ne olsun? Türkiye'min gönlü güzel insanları. Hepinize sevgiler, selamlar olsun. Uşak Banaz çıkışında 10. kilometresinde koşan adamın yerinde. Akın Yeniceli olarak herkese gönülden selamlar, sevgiler olsun. Hayırlı akşamlar.